Bilim insanları yaptıkları araştırmaların sonucunda Samanyolu'nda bizden başka en az bir tane daha gelişmiş medeniyet olabileceğini söylediler. Galaktik ölçekte yapılan araştırmalar yalnızca canlı yaşamını değil, canlı yaşamının evrimleşme sürecini de içeriyor. Canlı bulunan her gezegenin gelişmiş medeniyet olmadığını belirten uzmanlar, bizim gibi veya bizden daha yüksek bir teknolojiye sahip olan bir yabancı medeniyetin olma olasılığının çok düşük olduğunu belirtti. Son zamanlarda gerek NASA gerekse diğer uzay araştırma birimleri dikkatlerini uzay gezegenlerine çekmeye başladılar. Bizden çok uzak olan yıldızların arkasında gizlenen gezegenleri bulmak, yıldızları bulmaktan çok daha zor. Bilim insanlarına göre bu zamana kadar hiçbir yabancı medeniyet bulamamamızın sebebi de bu oranın çok düşük olmasından kaynaklanıyor. Yalnızca Samanyolu'nda iki yüz ila dört yüz milyar yıldız olduğu düşünüldüğünde, bu yıldızların etrafında daha çok gezegenin dönmesi ve bunlardan yalnızca biri veya birkaçının medeniyete sahip olması gerçekten çok küçük bir oran.